Bak bak.
Yakınlaştır.
Kediye bak.
Çek. Başlat hadi.
Başlattım işte.
Ha.
Kedi çöple oynuyor. Bak.
Çöpü karıştıran kedi.
Çöpü karıştırıyor.
Ne buluyorsa orada.
Arkadaşlar çöpü karıştıran kedi. Anam. Çöpü ne yapıyorsa artık. Bak hazırlanıyor. Hazırlanıyor. Atladı.
Ay döktü çöpü döktü.
Çöpü mü döktü?
Devirecek şimdi. Annen kızar sana Umut'a. Diye gider.
Boncuk. Gel. Boncuk. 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 Gel. Bak geliyor.